Evet, yavaş yavaş havalar ısınmaya başladı. Hala sabah. Ya aslında öğlene yakın bir saatler. Derin'le beraber bir geziye çıkalım dedik. Derin uyuyordu. Uykudan kaldırdım onu. Derin Alev'in oğlu. 1 yaşında. Şöyle ineklerle beraber bir gezelim. Bir ortaya göz atalım. Ortalığa. Gel. Bakın bu sütle et ineği karışımı bir inek. Şu an çok zayıf çünkü kışın sonundayız ve otlar besleyici değil. Ama birkaç hafta içinde otların cinsleri ve gücü artacak. Bunlar da kilo almaya başlayacak. Bu zaten normalde zayıf bir inek. Böyle kemikleri ortaya çıkan. Ben size şimdi angusları göstereyim. Aslında şu yerdeki çiçekler güzel değil. Yani inekler için iyi bir ot değil. Yani yemeleri zararlı ama yemiyorlar zaten onları. Ben size anguslar bunlar işte. Bunlar et ineği. Köpekler tembel tembel yatıyorlar bu saatlerde. Hep öyle. Bu saatler, güneşin yüksek olduğu saatler, köpeklerin mal gibi yatma saatleri.
Evet. Derin biraz çekindi ineklerden. İneklerin saldıracağından değil de inekler şimdi ineklerin ilgisini çekiyor Derin. Normalde kangallar, bizim kangallar ineklerle pek ilgilenmiyor, öyle yaklaşmıyorlar. İnekler de biraz merhaba demek istiyor, merhaba demek istiyor, yaklaşmak istiyor, koklamak istiyor ama köpek de hoşuna gitmiyor nedense. Köpeklerin hoşuna gitmiyor ineklerin çok yaklaşması onlara. Ben şöyle kamerayı koyacağım yere. Bunlar bir şey gel. Bu da Derin. Çok güzel bir gün ya. Çok güzel bir gün. Kıştan sonra böyle havaların ısınması çok zevkli oluyor. Hafif hafif. Dur şöyle. Ben şöyle de. Ne oldu? Ulan ben bile korktum lan. Arkamdan bir anda hareket edince insan çekiniyor değil mi? Yerler ıslak mı? Gel şöyle oturalım. Oh. Otur bakalım. Otur sen hadi. Çok huzur verici bir ortam.
Çok cana yakın şey bu ya. Derin. Alev'in oğlu çok yakın, cana yakın bir köpek. Huyu aynı Alev. Aynı Alev. Ama şey, kafası attı mı da tersi kötü. Bizi, yani insanlarla değil, bizimle değil de köpeklerle. Mesela bu 6 aylıkken falan, daha 6 aylıkken bizim kurt köpeği Rocky, Atalay'ın şu suratını yarmıştı yemek yerken kıskanıp. Bayağı şöyle 2 santimetre bir yarık açmıştı gözünün altından aşağı doğru. Bu 6 aylık köpek Rocky'ye atladı, saldırdı. Tabii Bahar da vardı, Bahar da saldırdı ama Bahar'a destek çıktı ve acayip saldırdı yani. Rocky'yi zor aldım onların elinden. O günden bugüne zaten Rocky hep ayrı bir alanda. Kangallarla beraber değil kurt köpeği. Çünkü kurt köpeği dengesiz oluyor. Bazen hareketlerini kontrol edemiyor. O ağız kapatma hareketlerini. Böyle şak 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 yapar kurt köpeği. Lak lak. Dengesiz bir şekilde ısırıyor. Kangallarda öyle bir şey yok. Kangal eğer bir şeyden memnun değilse, hani uzaklaşmanı istiyorsa başka köpeğe öyle bir bilgi vermek istiyorsa hırlıyor. Ama Rocky kurt köpeği hemen çak diye ısırıyor. Ve bunlar da çok gıcık oluyor ona. O hareketine. Değil mi? Ya. Tamam, tamam, tamam. Burada bütün gün durabilirim şurada yani akşama kadar. Hatta akşam olsun sabaha kadar. Acıktım mı, tuvaletim geldi mi kalkarım. Başka hiç yani kalkmak için bir sebep yok şuradan. Çok huzur verici bir ortam. İnekleri görmüyorsunuz galiba. Kameranın ekranın dışında kaldılar. Hemen şuradalar, önümüzdeler. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Etrafımızda 13 tane inek var. Toplam kaç tane inek var şu an hatırlayamıyorum ama 20'nin üstünde var da tam olarak bilmiyorum. Şu an görünen 13. Kim bilir gerisi nerede?
Ne var orada? Kanguru mu var? Ben de uzaklara bakıyorum. Kanguru, domuz vesaire görebilecek miyim diye ama köpekler artık hiç barındırmıyorlar buralarda. Özellikle domuz. Kangurularla artık eskisi kadar ilgilenmiyorlar. Uzaklarda gördüler mi peşinden gitmiyorlar da. Domuz kesinlikle kabul etmiyorlar buralarda. Mesela ben şöyle baktım mı aşağılara. Bayağı uzun mesafe görüyorum. Yani 2 kilometre uzağa görüyorum. 500 metre önümü görüyorum. Çukurlara. Dağın tepesini görüyorum. Ve çıplak yerlerle dolu buralar. Ağaçlık olmasına rağmen. Yani domuz olduğu çok net gözüküyor. Buranın domuzları da büyük. 30 tane falan gördüğümde oldu. Sürü halinde. Birçoğu yavruydu gerçi de. Şu oturduğumuz noktaya geliyordu domuzlar. Çünkü köpekleri bu tarafa salmıyordum ben eskiden. Buradaki toprağı alt üst ediyorlardı. Kayaları da alt üst ediyorlar. Onların böyle beslendikleri özel bir bitki var, köklü. Onu arıyorlar. Yani resmen araziyi sürüyorlardı ama darmadağın ediyorlar. Yani öyle güzel bir sürme de değil. Onun için köpekleri artık buraya alıyorum. Buradan da istedikleri kadar gidebiliyorlar. Aşağıda öyle sınır çok şey değil, sağlam değil. Ama bu şu tasmanın sayesinde nereye gittiklerini görebiliyorum. Ve bu her yerde şey çekiyor. Ya burada telefon çekmiyor ama bu çekiyor. Satellite'a bağlı çünkü. Bazen 4-5 kilometre ilerlerden aldığımız oluyor köpekleri. Hani gelirler de geri. Ben çok uzatmadan gidip alıyorum. Çünkü bazen ne bileyim avcı mavcı denk gelir. Veya başkasının köpeği denk gelir diye olay çıkmasın diye gidip alıyorum köpekleri. Eğer böyle 8-9 saat gelmezlerse. Yoksa 2-3 saat falan öyle şeylerle uğraşmıyorum da böyle bir yarım gün veya bir gün geçti mi gidip alıyorum. Ve büyük ihtimal zaten domuz peşinden gitmiş oluyorlar. Yorgun halde alıyorum onları. Hep bayağı bir yorgun halde buluyorum. Yani öyle laf olsun diye, laf olsun diye öyle şey gezmeye çıkmıyorlar yani. Kesinlikle bir kokunun peşinden gidiyorlar. Mesela bugün köpekler sakin, Derin de sakin. Öbür taraftaki köpek de sakin. Yani ortalıkta bir şey olmadığı anlamına geliyor bu. Yoksa bunlar bazı günler hiç yerlerinde durmuyorlar. Tabii biz anlayamıyoruz olayı da. Öyle oldu muhakkak bir şey olduğundan emin olabilirsiniz etrafta. Ya bir tilki, domuz, vahşi köpek, dingo tarzında bir şeylerin etrafında dolandığından emin olabilirsiniz eğer köpekler huysuzsa.
Derin şimdi aşağı doğru gitmeye başladı bakalım. Ama öyle çok hevesli gitmiyor yani. Öyle bir şeyin peşinden gitmiyor. Öyle bir koku mu aldı, ne yaptı? Hemen şurada 15 metre önümde. Önemli bir şey yok yani. Evet, havalar ısınıyor. İlerideki zamanlarda daha güzel, buraları çok daha farklı göreceksiniz. Şunları görmeyeceksiniz mesela. Burası şu an bu kış rengi. Buranın kış rengi sapsarı. Şu çiçekler yeni çıktı. Ama bunların hiç ineklere hiçbir faydası yok. Arılara falan faydası var. 1-2 ay sonra burası yemyeşil olacak ve böyle olacak boyu. Toprağı çok güzel buranın. Kamerayı alıp şöyle bir derini çekeyim. Yerde yatan ineğin yanına gitti. Mesela şuralarda falan, şu karşıki dağlarda domuzlar falan çok net gözüküyor. Evet. Derin korktu inekten. Gel. Hadi gidelim. Gel bakalım. Gel. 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 Hadi bakalım herkese bay bay de. Görüşmek üzere de. Bay bay.